Şimdi arkadaşlar gazdan benzine geçeceğiz. Gazdan benzine geçiş nasıl oluyor bunu çekeceğiz. Araba stop etmiyorsa geçmiştir arkadaşlar. Bu arada hep bizi böyle trafikte durdurup şey diyorlar. Kapınız tam kapanmamış ama oysa bizim kapı yamuk yani kapalı. Yapacak bir şey yok. Hayat işte. Işıktan dolayı çirkin çıkıyorum ve şişko çıkıyorum. Olsun, benim de kalbim güzel. Zayıflayacağım ben. Şimdi biz bu arabanın dediğim gibi muhtelif paslarını falan yapmaya başladık. Çünkü paslara da takıyorlar muayenede. Onları da yapmaya başladık. Paslara pütür yaptık. Macun çektik. Altını da boyamayı düşünüyoruz biz bu arada bu arabanın. Yalıtım bandı falan kullanıyoruz arabaya. Cam suyunu çıkardık. Antifrizli cam suyu koyduk. Bunun dışında cam suyu atan yerler arkadaşlar bozuk. Çok uğraştık. Sürekli deliyoruz fakat doğru düzgün atmıyor. Bundan dolayı onun için de bir uç sipariş ettik. Onları değiştireceğiz. Arka koltuğun bu altındaki minder çok laçk olmuştu. Bunun dışında ne yaptık? Bu arada şu an volanttan ses geliyor ve cinnet geçirmek üzereyiz. Ya sabır çekiyoruz. Önceki videoda göstermeyi unuttum arkadaşlar. Fakat marş motoru böyle ses çıkarıyordu. İlk başta böyle ses çıkarınca volant kaçırdığını düşündük. Daha doğrusu öyle dediler ve üzüldük. Çünkü volanttan ses gelince baskı balata ve volantı tamamen çıkarıyorlar. Tabii böyle maliyet de yükselecekti. Daha sonra biz araştırma yaptık ve sesin marş motorundan geldiğine kanaat getirdik. İnternetteki videolardan sağ olsunlar bilgili ustalar çekiyor. Yaptık biz. Kendimiz aldık, kendimiz yaptık. Bunun için gerekli alet edevat da vardı tabii ki de. Bir de arkadaşlar bilmek gerekiyor çünkü elinizde patlar bu sefer malzeme. Meşakkatli bir iş anlayacağınız. Yani bu işlere el yatkınlığı önemli kendiniz yapacaksanız. Çıkardıktan sonra bu şekilde çürük halde olduğunu gördük. Bu dişli bozukmuş arkadaşlar. İleri geri oynayıp kendi kendine hareket ediyordu. Biz ilk önce kendimiz yapmadan bu dişli ne kadara değiştirilebilir diye araştırma yaptık. Orijinal parçası olmadığı için kendisi 500, işçilik 500, toplam 1000 liraya yaparlar diye düşünmüştük.
Bize 3500 lira fiyat çıkardılar. Biz de böylece kendimiz araştırmaya başladık. Valeo tipi diye araştırdık arkadaşlar. Bunun orijinali yok piyasada. Hani marş motoru diye geçiyor ama orijinal bir şey yok. Zaten dişli de orijinal değil. İnternetten Çin malı parça garantili biz motor bulduk. 2500 liraya bulduk. 9 dişli 800 kW. Satıcıyla da iletişime geçtik. İzmir'den geliyordu ama çok güzel paketlemişti. Birebir uydu. Sanayide sadece dişliyi 3500 liraya değiştirecekken biz marş motorunu tamamen 2500'e değiştirmiş olduk.
Zor. Bu arabayla uğraşmak çok zor. Yani biz şimdi bu arabayı hurda teşviği çıkmasını istiyoruz. İnşallah çıkar. Duamız o yönde. Çıkmazsa bir yıl daha kullanıp satacağız. Acemiliğimizi atıp masrafları düşüp satmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar ben önceki sahibinin yaptıklarını not aldım. Onları okuyacağım. Mesela kaloriferin ısıtması arızalıymış. Komple kaloriferi yenilemiş ve bu çok zor bir şey. Çünkü tamamen çıkarıyorlar ve bu da bir kronik sorun bu araçlarda. Kliması yok bu arada, onu da söyleyeyim. Direksiyon kutusu bozukmuş mesela, yenilemiş. Lastikler eskiymiş. 4 tane jantını kapağıyla beraber değiştirmiş. Stepnesi yokmuş, almış. Contayı yakmış, üst kapak contasını yenilemiş. Antifriz koymuş. Sessiz olun, su konulan yere, normal su konulan yere antifrizi direkt dökmeyin. Bunun dışında ön frenleri değiştirmiş. Normal modellerinde bunun arkası basık. Fakat bunun havada, bunu indirtmiş yine. Revizyon etmiş yani. Yine basık hale getirmiş. Bu arada bunu herkes yapmaz. Çok uğraştırıcı bir şey. Ön denge kolunu değiştirmiş. Egzoz çok kötüymüş. Egzozu değiştirmiş. Arkadaşlar bu arabada hani yaptırılmış, tamam kullanırım bir daha sorun çıkarmaz mantığı asla yok. Yine çıkarabilir. Hani ona güvenmeyin. Önceki sahibi yaptırmış. Mesela 50 bin liralık bir buçuk senede 50 bin liralık masraf yapmış. Ve yine bazı arızaları tekrar tekrar gösterdi. Biz yapıyoruz. Belki bizden sonra alacak adam bizim yaptığımız arızaları tekrar yaptırmak zorunda kalacak. Bu araçta ister istemez zaten yan sanayi kullanıyorsunuz. Çünkü araba ucuz. Mesela kontaya niye ben 2500 vereyim ki? 650 yaptırmak varken çok da harcamak istemiyorsunuz. İçiniz yanıyor böyle bir araca çok masraf etmek. Şimdi arkadaşlar ben hurda teşviğinden bahsetmek istiyorum. Bence bu ses getirmesi gereken bir şey. Birçok eski model hem can hem de mal güvenliği açısından çok tehlikeli. Ciddi riskler taşıyan bir araç. Çünkü trafiğe çıktığımda bana göre güvenli bir araç değil. Hava yastığı bile yok bu aracın. Yol tutuş kabiliyetleri de çok zayıf aslında. Uzak mesafe bile yapamıyoruz. Çünkü çok korkutuyor bu araç can güvenliği açısından. Gövde sağlamlığı da çok düşük bir araç aslında. Yani mesela biz gerekli bakımı yaptık. Önceki sahibi de yaptı. Gördüğünüz gibi anlatıyorum. Neden alınmaması gereken bir araba videosu gibi aslında. Ya da neden hurda teşviği çıkması gerek diye başlık konulması gereken araba. Ama mekanik ve kronik yani yapısal sorunları nedeniyle artık gitmiyor araçlar.
125 bin lira.
Şimdi arkadaşlar düşünsenize, trafikteyiz ve önümde 2,5 milyonluk bir araç var ve benim arabam 125 bin lira. Şimdi ben çarpsam benim canım yanacak. O bana çarpsa hani yine sorun. Ve bu araba hani çok paslı bir araba, 30 senelik araba. Yani bir şey olsa ikiye bölünür. Buna emin olabiliyorsunuz bu arabayı sürdüğünüzde. Gerçekten çok tehlikeli bir araba. 30 yaşında, 25'inden sonra artık arabaları hurda teşviği yapmaları gerekiyor. Ömürlerini tamamlamışlar yani. Araba benden yaşlı. Bu arabanın bakımlısı var mıdır bilmiyorum. Yolda herkes kenara çekmiş durumda. Biz yine bakıyoruz ama bazıları bırakıp gitmiş durumda. Çok yazık. Hani bakımlı olsa bile bakan vardır illaki. Onlar satar mı bilmiyorum. Pas sorunu falan çözüldüyse satmaz. Ne kadar bakarsan bak paslanan bir araba. Biz bu araçları kullanmak zorunda kalıyoruz. Maalesef devletimiz hurda teşviği vermediği için. Hem güvenlik endişelerimiz var hem de bakım masrafı bitmiyor. Ben mesela hurda teşviği çıkmazsa bir yıl içinde satacağım diyorum. Benden sonraki adama yazık değil mi? Onun can güvenliğine yazık değil mi? Onun parasına yazık değil mi? Çünkü bitmiyor masrafları. Şimdi arkadaşlar biz bu arabayı heveslenerek aldık acemiliğimizi atmak için. Biz sattıktan sonra belki o adam da kızıyla oğluyla öğrenmek için alacak. Bir, bir buçuk sene kullanacak. Yani yazık değil mi? Çok büyük bir mağduriyet. Bunun en büyük sorunu dediğim gibi hararet. Bir yolda sadece bizim için değil, sizler için de öyle. Hani hararet yaptı, trafikte kaldın. Yani tüm trafiği kilitleyecek bir araba. 25-30 yaş üzeri arabalar için hurda teşviği beklentisi var. Ve bu hukuki açıdan bana göre çok büyük bir beklenti, haklı bir beklenti. Zaten hukukta da haklı bir beklenti kavramı var. Çünkü daha önceden böyle bir şey yapılmış. İlk olarak 2003-2004'te yapılmış, daha sonra 2011-2012'de yapılmış, en sonunda 2018-2019'da yapılmış. Ve bence bana göre hani yine 7-8 sene geçti ki insanların haklı beklentisi var. Devletinden destek bekliyor bir şekilde. Çünkü ekonomide alım gücü de belli bir durumda. Bana göre, bana kalırsa, beni ekonomi bakanı yapın. Ben olsam her sene bunu düzenlerim. 25 yaşını geçmiş araçların o yıl hurda teşviğine konulmasını teşvik ederdim devlet olarak. Hani sadece bunu bir 7 yılda 8 yılda değil. Çünkü araba bu yaş alıyor gitgide. Hadi 25 olmasın, 30 yaşından itibaren mesela bu sene 30'a giren arabalar hurda teşviği çıksın. Bu sene 29 olanlar seneye hurda teşviğine verebilsin. Böyle düzenli olarak yapılması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Çevreci bir araç değil. Hani şunu da söylemek istiyorum. Biz bunu düşündük. Şimdi ülkenin ekonomik durumu belli. Ne yapılabilir? Hurda teşviği ülkeye bir maliyet yükleyecek. Bu yüzden biz şöyle düşündük. TOGG üretiliyor biliyorsunuz. Hatta T10F diye bir arabası çıkacak. Umarım böyle okunuyordur. Tam nasıl okunduğunu bilmiyorum. Sedan model bir araç. Şimdi zaten TOGG'a faizsiz kredi desteği var.
Hurda teşviğini de aslında TOGG kapsamına sokabilirler. Böylelikle eski arabası olan insanlar faizsiz kredi desteğiyle hem aracını satabilirler. İsteyen satar, isteyen TOGG 10F'yi alır, isteyen de kullanmaya devam eder. Böylelikle hem devlet kazanır, marka güçlenir, etrafta TOGG'u daha çok görmeye başlarız. Hem de bizler mağdur olmayız. Hem de devletimizin döviz çıkışını azaltıp ekonomiye de katkı sağlar. Muayeneden de geçmediğinde elimde patlayacak ve süremeyeceğim. Birileri bir şey yapsın. Şimdi şöyle bir durum var. Tabii ki de devletimizin yaptığı şeylerin yanındayız. Fakat halkın alım gücü ortada, ekonomik seviyesi de ortada halkın ve artık günümüzde böyle şey bekleniyor. Güzel haberler bekleniyor ve bu çok güzel bir haber olur aslında hurda teşviği için. Çünkü bir iki kişi değil, yüz binlerce insan bunu bekliyor. Devlet, sosyal devlet olarak halkını da mağdur etmemesi gerekiyor. Sosyal bir devlet olduğu için de ben çok haklı bir şekilde bu beklentiye sahibim. Zaten öyle bir şey yapması da hakkımdır. Yani hurda teşviği vermesi bana hak yani. Daha önceden yapıldığı için, makul bir zaman diliminde sürekli yapıldığı için ben de bekliyorum. Umarım yaparlar kısa zamanda. TV desteği de gelebilir gençlere. Hani bu tarz haberleri bekliyoruz devletten ama bakalım. Maliye Bakanımız gerçekten uğraşıyor ekonomi için. Hani biraz daha refah çıkarmaya çalışıyor ama halk da bekliyor haliyle. Çünkü bir şekilde halkı da tatmin etmek gerekiyor devlet olarak. Ben şunu bekliyorum açıkçası. Şey de konuşuluyor gündemde. Gençlere ilk arabada ÖTV desteği. Bence bununla hurda teşviğini aynı anda çıkarırlarsa artık kemer sıkmak yerine insanlar bir rahatlar. Hurda teşviğine gitmek isteyen arabalar gider. Gençler de, çünkü gençlerin de ekonomik sıkıntısı daha yüksek. ÖTV'siz gençler ilk arabasını alabilir. Mesela ben de ilk arabamı o şekilde alabilirim. Umarım ikisini aynı anda çıkarırlar ki öyle düzenlemeler bence hem ekonomiyi rahatlatır, araç satışını da arttırır ve devlete de gelir sağlar. Umarım bekliyoruz böyle müjdeli haberler. Şimdi arkadaşlar tabii ki de şöyle bir şey var. ÖTV'nin tamamına vermek zorunda değiller destek. Cüzi bir miktarına da verebilirler. Kredi desteği sağlayabilirler. Birçok yolu var. Hani parası olan da alır. Tabii bana göre dediğim gibi bu bir seferliğine değil, her sene yapılması gereken bir şey. Mesela işte 18 yaşına girememiş genç tüh ben alamadım kaçırdım demesin. Parası olan, durumu olan elde ettiğinde alabilsin şeklinde olması bana göre daha makul olur. Halk için de öyle olur. Arkadaşlar gizlendim tabii ki de ünlü olduğum için beni tanımasın. Şimdi şöyle ki ben araba ustası değilim tabii ki de. Ben kendi öznel yorumlarımı söyledim. Arabada gördüğüm, babamın söylediği. Çünkü 4 ay boyunca her çıktığımızda bir şeyleri kontrol ediyoruz. Bir tedirginlikle çıkıyoruz. Çok fazla masraf yapılıyor. Çevremden gördüğüm de o. Hani bu genel geçer bir kural değil. Yani söylediklerim genel geçer sorunlar da değil. Herkes yaşayacak diye bir kaide de yok. Hata yaptıysam özür dilerim. Kusura bakmayın yani hatalı bir şey söylediysem, yanlış bir yer gösterdiysem. Arkadaşlar bu benim ilk arabamdı. Yani arabanın ağasını anlamazdım. Ben bu arabada gördüklerimi söyledim. Zorunda kalmadıkça alınmayacak bir araba. Mesela arabam yokken hani eski araba kullanılıyordu. Bu kadar sorunlu olacağını tahmin edemezdim. İçine binince ama Gerçekten çok sorunlu bir araba. Özellikle bir kadın olarak bence hiçbir kadın arabası değil. Uğraşılacak bir araba değil. Yani daha rahat bir araba tercih ederdim zorda kalmadıkça. Tercih etmezdim ben. Bu tabii ki de benim şahsi fikrim. Çok memnun olanlar da vardır illaki. Şimdi arkadaşlar ben çok büyük bir gaflete düştüğümüz durumu anlatacağım. Lütfen bu hatayı siz de yapmayın. Babamın da bildiği adam olunca biz aldık. Size tavsiyem muayenesi yaklaşmış 6 ay, 3 ay, 2 ay kalmış arabaları almayın. Özellikle eski ise. Çünkü dediğim gibi yani koltuğun sallanmasını bile ağır kusur sayıyorlar. Çok zor uğraşması eski arabaların. Hani bu muayenesine işte 1,5 yıl kalmış, 1 yıl kalmış sorun değil de ya da muayenesi yapılmış. Yani biz öyle bir hata yaptık, güvenmemek gerekiyormuş insanlara. Mesela el freni tutması gerekiyor, ışıkların hepsinin yanması gerekiyor ki bunlar önemli. Evet ama hani koltuk ya, yani koltuk sallansa ne ya da o kadar ufacık saçma sapan bir şeyden bırakabiliyorlar ki ve bu saçma sapan şeyler eski arabalarda özellikle çok oluyor. Biz 6 ay kala aldık. Hata ettik. Evet, şu an muayeneye hazırlıyoruz. Hala kuşkularımız var. Geçer mi geçmez mi? Direksiyon kutusunda boşluk olması ağır kusur. Bak cam suyunun fıskiyesinin akmaması, fışkırmaması ağır kusur. Mesela biz onunla uğraşıyoruz. Her çıktığımda babam orayı bir deliyor. Her seferinde kontrol ediyoruz ama en sonunda yapamayıp onun ucunu alacağız ve yapacağız. Çünkü bu bile ağır kusur. Ve lütfen satarken de muayenesini yaptırmış olun ki yani sizden sonra alacak adamlar mağdur olmasın. Şimdi arkadaşlar 94 sonrası araçlarda muayenede arka kemerler sorunlu. Arka orta kemerlerde sorunlu. Bizim arabamızda 95 model, yani 94 sonrası olduğu için almak zorunda kaldık biz. Zorunlu olduğu için muayenede. Ve ne hikmetse 94 sonrası Broadway'lerin hiçbirinde arka kemer yok. Daha doğrusu çoğunda yok. Arka kemerin olmaması da ağır kusur sayılıyor 94 sonrası araçlarda. Bu bagajlarda bunlar LPG'li araç biliyorsunuz. LPG tankı bulunuyor. O LPG tankının altında köpüklü şilte bulunması gerekiyor. Mesela onun bulunmaması da ağır kusur. Arkadaşlar yani arabayla ilgili bilmemem gereken çoğu şeyi ben öğrendim. Ben prenses bir kızım. Yani benim bunlarla ne işim var? Bir düz kontak yapmadığım kaldı aracı. Yani çok eminim çoğu erkek arkadaşlar da bilmiyordur benim dediğim kavramları. Benim bunlar ne işime yarayacak? Ama böyle bir arabada öğreniyorsunuz. Ve stepne ile lastiği sökmeyi bilmiyorum. Onu da yakında herhalde babam öğretir. Şimdi arkadaşlar biz arabayı normalde babam da biliyor. Hani Broadway'in eski ve sorunlu araçlar olduğunu, fakat arkadaşı yanında çalışan bir arkadaştı ve gözünün önünde yaptı. Bakımını sandık. Ama ne kadar bakım yaparsan yap bu arabalar bakımsız kalıyor. Hani haberiniz olsun bu konuda da. Hani bakım yaptırılmış.
Diye güvenip almayın. Şimdi biz arıza çıkarıyor dedik. Yeni arabalarda arıza çıkmıyor mu? Tabii ki çıkıyor. Fakat bu araba güven vermiyor. Hani sürekli bir şey olacak mı, bir şey olacak mı şeyiyle yaşıyoruz. Hani çok şükür 4 ay boyunca bakımlarını yaptık. Yolda bıraktı mı? Hayır. Ama sürekli bir bakım masrafı çıkıyor. Yeni arabada arıza çıkınca ustasını bulup yaptırabiliyorsunuz. Eski arabaların ustasını bulamıyorsunuz. Daha doğrusu ustaların işine gelmiyor. Ben de onlara usta demiyorum. <laughs> Yani benim dememem çok önemliymiş gibi. İstanbul gibi bir şehirdeyiz. Hani çoğu insan şey düşünüyor. İstanbul illaki usta bulunur. Hayır. Aksine böyle eski arabaların ustası asla bulunmuyor İstanbul. Urfa'da bir resim gördüm. Sokak full Broadway'de. Orada ustalar olabilir ama İstanbul'da yok. Bu ustalar bakmıyor. Çünkü bir yerine dokunuyor, 10 hasar çıkıyor. Ondan dolayı da bakmak istemiyorlar. Mesela gidiyorsunuz, usta buldunuz, tamam şükür. Bu sefer diyor ki bunun parçası yok. Bu sefer ne oluyor? Yan sanayiden alıyorsunuz. Ucuz mal kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ya da yan sanayide de bulamıyorsunuz. Yok demiri kaynat gel takalım. Bu tarz şeylerle karşılaşabiliyorsunuz.
O kadar muayenenin saçma şeyleri var ki bunlardan bir tanesi daha far ayarı. Bu arabada manuel bir şekilde bulunuyor ve yapsanız da far ayarı tutmuyor. Bu hafif kusur olarak geçiyor. Hafif kusurlar geçilebiliyor arkadaşlar. Mesela siz arabanızda bir düğmeye basınca far ayarını otomatik yapıyorken ben manuel olarak uğraşsam da ayarı tutmuyor. Yani şunu da söyleyeyim, kaloriferi gösterdim. O kaloriferin sökülüp yapılması çok zor bir şey. Alırken ona da dikkat edin. Çünkü kaloriferin üst camı üflememesi, çalışmaması muayenede ağır kusur olarak geçiyor ve kalma sebebi. Bu yüzden kaloriferin çalışmasına dikkat edin böyle bir araba alacaksınız. Çünkü dediğim gibi yapması çok zor. Bütün kaloriferi çıkarıyorsunuz yaparken. Yeni arabayı sokmak zorunda değil. Bence muayene gerekli de bir şey. Yoksa insanlar bakımını yaptırmıyor. Fakat eski arabalarda çok sorun. Hani ben eski arabama da bakım yaparım ama bir yere kadar. Mesela kaloriferin yanmaması niye sorun? Yani bana göre sorun değil. Ben belki üşümüyorum ama adamlara göre sorun. Bırakıyorlar hani bana üflemesi de sorun değil. Üst cama üflemesi gerekiyormuş. Sıcak üflemesi gerekiyormuş. Üflemezse kalıyorsun. Neden? Bana göre saçma gelen birçok şey var ama onların standartları böyle. Onlar ağır kusur saydığı birçok şey bulunuyor. Fakat onları da anlıyorum. Çünkü onlar da bizim can güvenliğimizi düşünüyorlar. Ama bu araçlarda belirli kusurları düzeltmek bir yere kadar insanlar için de çok sıkıntı. Umarım devlet bir an önce teşvik verir ve bu araçlar trafikten men olur. Bu yüzden araç sahiplerinin de mağdur edilmeden bu durumun düzeltilmesi gerektiği kanaatindeyim. Umarım ses getirir. Umarım yapılır artık yani bu yaz bekleniyor diyorlar. Umarım gerçekten bu yaz yapılır. Burada devletten beklenen böyle 600-700 bin liralık destek değil. En azından 200-300 bin liralık destek vermesi çok makbule geçer. <laughs> Ben mağduriyetimi aktarmak istedim. Yetkililere sesimi duyurmak istedim. Böyle bir komik hem de bilgilendirici video yapmak istedim. Şunu söylemek istiyorum. Bazı kullanıcılar diyor ki
2 senelik, 3 senelik Broadway kullanıcıları sadece teşvikten yararlansın. Ben buna katılmıyorum. Bence herkes yararlanmalı. Çünkü mesela benim durumum yok yeni araba alacak ve ben arabayı elden çıkarmak için satıyorum. Ve benden sonra alan kullanıcı teşviğe vermek istiyor. Adam yeni almış, 2-3 sene geçmemiş. O da yararlanması gerekiyor bana göre. Ben bu durumu saçma buluyorum. Fakat şöyle bir sınırlama getirebilirler. Her kullanıcı ticarete dökülmemesi adına bu durumun, her araç sahibi bir tane arabasını hurdaya verebilir. 30 sene üzeri kaç arabası varsa sadece bir tanesinden yararlanabilir şeklinde bir kampanya düzenlenebilir. Bu daha mantıklı geliyor bana. Aynı şekilde 5 sene satılamaması, yine 5 sene o teşvikten yararlanamaması gibi şartlar konulabilir.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Devletimizin gençleri ve halkı düşündüğünü zaten biliyoruz. Fakat bu konuda bir mağduriyet var. Umarım bu konuda da sesimizi duyup harekete geçerler. Bence ses getirmesi gereken bir durum artık.
Bir de küçük bir tavsiye daha vermek istiyorum. Biz araçtaki çoğu sorunu YouTube'dan izleyerek çözdük. Buna yönelik bir kanal önermek istiyorum. Murat Anlı. Murat Anlı yazınca zaten Broadway ile ilgili bir sürü videosu çıkıyor. Ben de onu öneriyorum <laughs> kanal olarak. Hani gerçekten yararlı bilgiler sunuyor arabayla ilgili. Eğer bir arızanız çıkarsa ona bakarak yapabilirsiniz. Bunu da önermek istedim. Son olarak bir husustan daha bahsedeceğim. Bu arabanın vergisi de çok yüksek. Mesela 1 milyonluk arabalara da 18.000 lira vergi ödüyorken bu arabanın değeri 100-120 bin bandında ve buna da 18.000 lira ödüyoruz.
Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videoda şey anlatacağım. Jigle ile araba çalıştırma. Bu arabada jigle sistemi var. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.